Merhaba, trafikte her anınızı net ve güvenilir şekilde kaydetmek ister misiniz? Kazalar, ani frenler veya beklenmedik olaylar, işte aracınızı koruyacak, her anı en net şekilde kaydedecek üç güçlü araç içi kamera. Sizin için görüntü kalitesi, gece görüşü ve güvenlik özellikleriyle öne çıkan en iyi modelleri seçtik. İlk modelimiz yetmiş M I A sekiz yüz S, bir dört K Ultra H D çözünürlüğüyle yolda her detayı yakalayabilirsiniz. Sony I M A dört yüz on beş sensör sayesinde gecel gündüz mükemmel görüntü sunuyor. A K bin seksen p kamera ile hem önünüzü hem arkanızı kayıt altına alabiliyorsunuz. Dahili G P S özelliği hız ve konum takibi yaparken, Wi-Fi bağlantısı sayesinde kayıtları anında telefonunuza aktarabilirsiniz. Uygun fiyat, yüksek performans arayanlar için harika bir seçenek. İkinci modelimiz Viofo A iki yüz yirmi dokuz Pro. Tam güvenlik ve üstün görüntü kalitesi istiyorsanız, bu model tam size göre. Dört K ön kamera, iki K arka ve bin seksen p iç kameralar ile yüksek kaliteli video kayıtları sunuyor. H D R teknolojisi, kontrastı artırarak özellikle değişken ışık koşullarında daha canlı görüntüler elde etmenizi sağlıyor. Sony Starvis iki sensörleri sayesinde düşük ışıkta bile üstün görüntü kalitesi sunuyor. üç kanal kayıt özelliği ile ön, iç ve arka açıları aynı anda kaydedebilirsiniz. Dahili G P S modülü, hız ve konum bilgisini kayıt altına alarak seyir geçmişinizi kaydediyor. Wi-Fi bağlantısı ile telefonunuza bağlanabilir, kayıtlara kolayca erişebilirsiniz. Park modu sayesinde araç park halindeyken hareket algılandığında kayıt başlar, göz sensör, kaza anında kaydı otomatik olarak koruma altına alır, akıllı ses kontrolü ve bildirimi, sürüş güvenliğinizi artırarak cihazı kolayca yönetmenizi sağlar. yüz kırk ön, yüz altmış derece arka ve yüz elli derece iç kamera geniş açılarıyla aracınızın her yönünü kapsar. Son modelimiz Kawa D altı iki K. Eğer yüksek çözünürlük, süper gece görüşü ve maksimum güvenlik istiyorsanız, Kawa D altı tam size göre. iki K Q H D çözünürlüğü ile gece ve gündüz her detayı net şekilde kaydediyor. Gelişmiş W D R ve üç D D N R teknolojileri, düşük ışıkta bile harika görüntü kalitesi sunarak plaka gibi önemli detayların daha net görünmesini sağlıyor. yüz kırk beş geniş açılı lens ile yolu maksimum seviyede kapsarken, F iki sıfır diyafram açıklığı gece kaydını daha parlak hale getiriyor. Süper kapasitör sistemi, aşırı sıcak ve soğuk hava koşullarında bile kameranın sorunsuz çalışmasını sağlıyor. yirmi C ile altmış beş derece arasında sorunsuz kullanım, Türkçe sesli geri bildirim özelliği, kamera üzerindeki olayları anında bildirerek sürüş güvenliğinizi artırıyor. Döngüsel kayıt sayesinde hafıza kartınız dolduğunda eski görüntüler otomatik silinerek kesintisiz kayıt sağlanıyor. Peki, sizin favoriniz hangisi? Bütçe dostu ve yüksek performans istiyorsanız yetmiş M I, tüm açılardan güvenlik istiyorsanız Viofo, gece görüşü ve esnek özellikler arıyorsanız Kawa. Hangi modelin sizin için en iyisi olduğunu yorumlarda paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.